Faaliyet raporu gönderirken dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir? Ar-Ge ve Tasarım Merkezleri her yıl Mayıs ayının son günü mesai bitimine kadar bir önceki yıla ait faaliyet dönemi raporunu Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın A G T M portalı üzerinden elektronik imza ile iletmekle yükümlüdür. Faaliyet raporu gönderilmeden önce şirket yetkilisinin e-imzasının geçerlilik süresi mutlaka kontrol edilmeli ve işlemler son güne bırakılmadan tamamlanmalıdır. Rapor kapsamında projelere ilişkin olarak teknolojik hazırlık seviyeleri, gerçekleşen adam aylar, bütçeler, dönemsel harcama tutarları ve işbirlikli projelerde projenin üniversite sanayi mi yoksa sanayi sanayi işbirliği mi olduğuna dair bilgiler proje detaylarında açıkça belirtilmelidir. Ayrıca işbirliği bölümüne girilen her bir proje için ilgili imzalı işbirliği protokollerinin ek belgeler alanına ayrıca yüklenmesi gerekmektedir.